Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben moderatörünüz Abdullah Akgül, Teknik Direktör Ufuk Uysal ve Hüseyin Karabacak'la beraberiz. T F F üçüncü Lig birinci grubu konuşacağız. Hemen skorlarla başlayayım. Edirnespor kendi sahasında Kızılcabölükspor'a iki bir mağlup oldu. Ee, Çank, Payasspor, Çankaya Spor alt tarafın e, kritik maçlarında ikisi e, yani kendi sahasında Payasspor sıfır sıfır berabere kaldı. Malatya Yeşilyurt Fatsa deplasmanından iki bir galibi, galibiyetle döndü. Arnavutköy haftanın yani e, ilginç sonuçlarından birisi sıfır sıfır berabere kaldı kendi sahasında Manisa Spor'da. Ofspor kendi sahasında Hopa Spor'a iki sıfır yenildi. İki aynı yörenin takımı. Kemerspor Nevşehir Belediyespor'u bir sıfır mağlup etti. Yani Nevşehir Belediyespor için artık tehlike çanları iyice çalmaya devam ediyor. Diyarbekirspor bir sıfır Alemdağ'ı yenerek liderlik koltuğunu haftalar sonra devraldı Bucaspor'dan. Belediye Derincespor'da Bucaspor'la bir bir berabere kaldı kendi sahasında. Yine zorlu maçlardan, zorlu yüksek maçlardan biriydi. Bucaspor üç maçta da üç beraberlik aldı. İkinci yarıya başladı, oyun, ikinci yarı oynadığı çıktı. İlk üç maçında üç beraberlik aldı. Tabii Bucaspor'da Osmanlı defanstaki otuz beş numaranın ismini unuttum. Yalçın olması lazım. E, o yoktu. E, evet, Yalçın olması lazım.
Yalçın Heyecan. Yalçın Heyecan Kaya olması lazım.
E, genç arkadaşımız. E, o yoktu bu maçta. E, ikisi yoktu tabii. E, eksiklere rağmen e, Buca deplasmanda bir bir berabere kaldı. Goller de hemen arka arkaya geldi. kırk bir kırk iki olması lazım. E, kırk birde Derince öne geçti. kırk ikide Buca beraberliği yakaladı. Hocam söz sizde, Diyarbakırspor liderliği eline aldı.
Evet, Diyarbakırspor e, sahasında hani zorlanmış olsa da e, penaltıdan attığı golle bin sekiz yüz yetmiş yedi Alem, Alemdağ Spor'u bir sıfır yenmeyi başardı. E, iki puan farkla da e, liderlik koltuğunu az da olsa e, sağlama aldı diyebiliriz ki iki puan fark önemli bir fark olduğunu düşünüyorum. Tabii haftalar daraldıkça alınacak e, puanın, ki özellikle puanların ve üç puanın <coughs> önemi çok fazla. E, Diyarbakırspor e, rakibi Bucaspor'un puan kaybını iyi değerlendirerek e, iki puan farkla e, lider kaldılar ve rakibinin önüne geçtiler. E, tabii bu fark yetecek mi? Önümüzdeki haftalara bakacağız. Yani e, orada da oynayacağı maçlarda e, sağlam kalmasını sağlayabilir bu iki puan farkın. Ya da yeniden liderliği Buca'ya bırakabilir. Çünkü Diyarbakır Hopa deplasmanına gidecek. E, Nevşehir'le içeri oynayacak. Kızılcabölük deplasmanına gidecek ve Yeşilyurt'la içeride oynayacak. Yani öyle bir dört maçlık seri oynayacakken Bucaspor Arnavutköy içeri oynayacak. Manisa deplasmanı, Payas içeri ve Alemdağ içeri oynayacak. Yani bu trafikte e, Buca'nın işinin biraz daha kağıt üzerinden e, konuşuyoruz.
Daha kolay.
Biraz daha kolay olduğu gözüküyor. O anlamda Diyarbakırspor bu farkı tutmaya çalışacak. E, Bucaspor da o, o farkı kapatıp liderlik koltuğunu tekrar devralmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. O anlamda Diyarbakırspor'un dikkat etmesi gereken dört haftalık bir süreç var önünde.
Alemdağ ise ikinci devre
Hocam burada bir araya girmek istiyorum. Burada bir araya girmek istiyorum.
efendim
Biz geçtiğimiz hafta bunu söylemeyi unuttum. Biz geçtiğimiz hafta bu gruptan üç takımın düşeceğini söylemiştik. Tabii orada bir yanlışlık yaptık. Ee, arkadaşlar da dört takım düşecek.
dört takım düşecek.
Ee, Ofspor Başkanı Olcay Bey bize dönüş yaptı. dört takım düşeceğine dair. Ee, şimdi e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar çok fazla e, yayın yapıyoruz. Ee, bazen böyle hatalar yapabiliriz. Kusurumuza bakmayın. Buradan e, bu gruptan dört takım düşecek. Ufuk Hoca ısrarla dört takım demesine rağmen ben orada bir hata yaptım. üç takım e, demiştim. E, tamamıyla baktığımız platformun hatası. Özür dilerim. E, devam edebilirsiniz hocam.
Yani oluyor bazen tabii öyle şeyler, bazen maç üzerinden değerlendirme yaparken de hatalar yapabiliyoruz. Tabii bunları düzeltmeleri de özellikle bir kulüp başkanı tarafından e, dikkate alınması da sevindirici diyebilirim, yani onu da e, söyleyeyim. Alemdağ ikinci devre başladıktan sonra üç haftadır e, mağlup olan bir takım e, ve e, düşme hattına kadar, o kırmızı bölgeye kadar gerilediler. Ligin orta sıralarında yakaladıkları o seriyi e, kaybettiler. Yani hani bunu daha önce de bahsetmiştik. Devre arası bazı takımlar için inanılmaz e, ters yönde ilerleyebiliyor. Devre arası bazı takımlara inanılmaz zarar verebiliyor. Alemdağ takımı da belki o takımlardan biri olmuştur diyebilirim. E, Bucaspor'a gelince de son üç haftalık bir birlik beraberlik serisine devam etti diyebilirim Buca takımı. Hani tabii normal şartlarda Derince deplasmandan aldıkları bir puan artı bir puan olarak yazılabilir. Hani Diyarbakır'ın yükselen grafiğine karşı e, aynı seviyede kalan bir Buca takımı var şu anda. Ama bu grupta liderlik sürekli el değiştirebilir. O da bir gerçek bu grup için konuşmamız gerekirse. Hatta bu iki takımın e, puan kayıplarında geriden kuvvetli gelen Yeşilyurt takımının bunu değerlendirip liderliği bile alabileceğini söyleyebilirim. Yeşilyurt takımını daha önceden de konuşmuştuk. Ama Yeşilyurt'tan bahsederken onu söyleyebilirim. E, Derince Belediyespor için de aynı şey geçerli. E, bir puan iyi puan olarak gözüküyor. Buca'ya karşı alınmış olan bir puan. Tabii kazanmış olsalardı playoff potasının içinde olabileceklerdi. Yani ilerleyen haftalarda da e, bu kazanma serisi yakalayıp playoff potasına gireceklerini düşünüyorum Derince Belediyespor'un. E, Malatya Yeşilyurt Belediyespor için ayrı bir sayfa açmak gerekir. Tabii bu e, çıkışlarını da takdir etmek gerekir. yedi haftalık galibiyetle inanılmaz bir seri yakaladılar. Ve bu hafta e, bu yedi haftada on beş gol atıp sadece iki gol yediler. Bu anlamda da e, Nihat Hoca'yı da ekibini, oyuncuları ve tüm Yeşilyurt camiasını tebrik etmek gerekiyor. Hani maçın uzatmaları hariç son beş dakikasına sıfır sıfır giden bir maç. E, ve e, doksan artıda bir bire dönen, bir sıfır öndeyken bir bire dönen ve doksan artı e, beşlerde
beş.
Beşte.
falan değil mi?
A- Ayhan attı herhalde değil mi?
Beşlerde, altılarda
Yok, Uğur iki kardeş attı.
Yok, Uğurcan.
Uğur iki kardeş.
iki bire dönen bir maç. Yani bu Malatya Yeşilyurt'un ne kadar çok istediğini, bu şampiyonluğu ne kadar çok istediğini gösteriyor o anlamda da. Yani beraberliğe yakalansalar bile doksanda onun üzerine tekrardan giderek maçı kazanmasını bildiler. Hani daha önceden çok geçmişe dönersek konuştuğumuz bir şey vardı Malatya Yeşilyurt'la ilgili. on bir puanlık fark kapanabilir mi? Ne olur? Hani playoff'u mutlaka zorlayacaktır ama bu liderliğe yetecek mi gibi konuşmalarımız vardı. Ama şu andaki görüntüsüne bakarsak Yeşilyurt takımının evet o, o şansı da yakalayabilecek bir durumları var ki az önce bahsettiğimiz Buca'nın, Diyarbakır'ın o dört haftalık periyodunda kayıplarını da Yeşilyurt bu seriye devam ederse yakalayacak gibi gözüküyor. Yani o anlamda da e, neler başarabileceklerini gösterdiler. E, Fatsa takımı ise e, uzatma dakikalarında yakaladığı beraberliği, bir puanlık e, kazancı e, koruyamadılar. O anlamda da e, puan alamadılar. Puansız ayrılmak zorunda kaldılar. E, görüntü olarak zaten hani kaybettik dedikleri anda yakaladıkları bir puanı yeniden kaybetmiş oldular. Yani normalde maç bir sıfır biter diye düşündükleri anda kazandıkları bir puanlık vardı. Onu da yeniden kaybetmiş oldular. Ee, hani alacakları dokuz puan daha onları ligde tutacaktır diye düşünüyorum. Fatsa takımının alacağı bir dokuz puanlık e, bir sayı, on puan, dokuz puan onları ligde tutacaktır diye düşünüyorum. Ama playoff'la ilgili de e, açıkçası şanslarının e, olmadığını, çok zayıf olduğunu düşünüyorum. Arnavutköy e, içeride yenmesi gereken Manisa takımına karşı golsüz beraberlikle ayrıldı. Hani bu o anlamda bakılınca Arnavutköy'e eksi iki yazar bence yani bu maç, çünkü kazanmaları gereken bir maçtı.
Kesinlikle.
Yani e, Buca deplasmanına gidecekler. Önemli bir maç olacak. İki takım için de çok önemli bir maç. E, Arnavutköy eğer Manisa'yı kazanmış olsaydı Buca'daki kaybı çok aranacak bir kayıp olmayabilirdi ama şu anda oradan kaybetmeden dönmek zorundalar. O şekilde gözüküyor. Zaten hani kaybetmeden dönmeyi hesaplarlar ama Manisa maçı iki puan kayıp olunca Buca deplasmanı daha da önemli oldu Arnavutköy takımı için. E, Manisa Spor puan olarak kurtarma şansı olsa da hani sanki bu grubun düşen takımlarından e, biri oldu gibi duruyor. Hani tabii bu deplasman beraberliği önemli bir sonuç ama kümede kalabilmeleri için iç saha galibiyeti, dışarıda beraberlik gibi bir seri almaları gerekiyor. Hani en azından dört beş haftalık maç periyodunda bu şekilde bir seri yakalamaları gerekiyor ki Manisa takımının e, geleceği için daha sağlıklı konuşabilmemiz adına, ama e, görüntü olarak da e, çok kalabilecek gibi gözükmüyorlar. Ofspor kendi sahasında Hopaspor'a iki sıfır yenilerek ciddi bir kayıp yaşadı. Ee, hani kazanmış olsa otuz iki puan ve Arnavutköy'ün üzerinde olacaklardı kazanmış olsaydı Of takımı. E, dördüncü olarak yer alacaktı sıralamada. Ama Of takımı için e, ligin başlarında e, Başlarından ilk yarı sonlarına kadar olan bölümde e, söylediğimiz olumlu şeyleri ilk yarının son haftaları ve ikinci yarının başlangıcı için ne yazık ki e, söyleyemiyoruz. Hani şu an için önemli bir istikrarsızlık var. Yani e, belki bir konsantrasyon kaybı var. Hani geçen hafta söylemiştik, bu istikrarsız sonuçlar sıralamada Derince ile yerlerini değiştirebilir, değiştirilebilir diye. O anlamda da Ofspor e, istikrarsız gidişatını düzeltemezse o sıralamadaki yeri değişecek, e, sıkıntılı e, günlerde yaşayacaktır. Hopa ise hani ikinci devreyi devreye iyi başlayan takımlardan. Cem Hoca e, Hopa'da devre arasını iyi geçirmiş diyebilirim. Eksiklerini görerek düzeltmiş bence. Çok gol yiyen bir takımdı. E, ve adeta hani gol yemeyen, kazanma alışkanlığı olacak bir takım haline getirmiş. Devre arasını iyi geçiren takımlardan birisi olduğunu söyleyebilirim Hopa takımının. O anlamda Cem Hoca devre arasını ve geçtiği periyodu çok iyi değerlendirmiş, çok iyi tespitler yapmış diyebilirim. E, hızla düşme potasından takımı uzaklaştırıp yukarılara doğru çıkarttılar. O anlamda da bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum bundan sonra. E, Edirnespor'a gelince e, kazanamama serisini yedi haftaya çıkardı Edirne takımı. Tabii iç sahada son üç haftada aldığı üç beraberliğin ardından Kızılcabölük takımına yenilerek yedi haftada beş beraberlik, iki mağlubiyet serisiyle playoff potasının beş puan gerisinde kaldılar. Tabii bu beş puanlık fark e, hani Ofspor'un kayıplarından da kaynaklanıyor. Aslında fark daha da açılabilirdi playoff potasıyla arasındaki fark ama Ofspor'un kayıpları bu puan farkını beşte tuttu Edirne ile ilgili. Tabii toparlanma süreci olmazsa da e, alt grupla ilgili sıkıntı yaşayabilir Edirne takımı. E, Kızılcabölük kaliteli bir kadroya sahip. E, hani onu ben her zaman söyledim, beğendiğim bir takım olduğunu söylüyordum. Ve maçın başlangıcında ve ikinci yarının başlangıcında tecrübeli oyuncusu Mustafa Altun'un attığı iki golle deplasmanda kazanmasını bildiler. Hani biraz daha üst sıralara tırmanabilecek gibi gözüküyor.
üç maç yedi puan oldu hocam ikinci yarı.
Ee, Kızılcabölük takımı için mi konuşuyoruz?
Evet.
Evet, yani Kızılcabölük takımı hani biraz daha üst sıralara tırmanabilecek gibi gözüküyor. Hani evet, kadro kalitesi iyi. Onu sahaya yansıtabilirlerse mutlaka üst sıralara doğru çıkacaklardır. Tabii burada Nevşehirspor Kemer deplasmanından puansız döndü. yirmi puan da kaldı ve inanılmaz bir hayal kırıklığı yaratıyor şu anda Nevşehir takımı. Hani Nevşehir üzerinden konuşmamız gerekirse şu anda, ki onlar da iyi bütçeyle ve şampiyonluk hedefiyle bu lige başlamış bir takım. Yani çok zorlu üç dört haftaları var. Bu haftaları iyi geçemezlerse o kırmızı bölgenin içinde bulacaklardır kendilerini. Ama bu maçın e, sinyallerini belki de geçtiğimiz hafta kendi sahalarında oynadığı Edirne maçında vermişlerdi. Çünkü <clears throat> hani izlediğim bir maçtı.
E, sahalarında hani inanılmaz sahada ne yaptığını bilmeyen bir Nevşehir takımı vardı. E, çok düzensiz ve disiplinsiz bir oyun sergileyen Nevşehir takımı vardı. Ha, o anlamda da bu hafta deplasmandan, Kemer deplasmandan puansız dönmeleri geçtiğimiz haftaki maça bakarsak normal sonuç olarak karşılıyorum. Ama Nevşehirspor'un geneline ve beklentilerine bakarsak hiç de beklenen sonuç değil. O anlamda Nevşehir takımı da şu anda bu grubun hayal kırık, kırıklığı yaşatan takımlarından birisi.
Hocam Nevşehir şehrinin kafasını önüne koyup bir düşünmesi lazım.
Ee,
Ne oluyor? Çünkü aradaki puan farkı şu an üç.
evet.
Tehlike çanları artık daha fazla çalmaya başladı. İkinci yarıda galibiyetin yok. Yani iki beraberlik, bir mağlubiyet aldın. Yani artık orada bir şeyleri düşünmesi lazım Nevşehir'in diye düşünüyorum. Nevşehir tarafında da baktığımda ağır eleştiriler var.
Ya haklı eleştiriler haklı buluyorum.
Normal ama.
Tabii ki beklentinin yüksek olduğu bir takım. Yani bu takım küme düşme potasından uzakta kalsın diye kurulmamış, playoff, şampiyonluk, hatta şampiyonluk hedefi olan bir takım.
Tabii.
O anlamda taraftar da camiada takımlarını burada görmek istemez. Burada gördüklerinde yaptıkları eleştirileri de tabii ne derece olduğunu bilmiyorum ama eleştirileri haklı buluyorum. Yani yazılış şeklini bilmeden söylüyorum. Takımın bulunduğu durum, konum itibarıyla yapılan eleştirilerin e, haklılık payının olduğunu düşünüyorum. Ki Nevşehir takımı ben burada Çankaya maçında izlemiştim. E, hoca yeni geldikten sonra, hoca ayrıldığından sonra beğenmiştim takımı. Mutlaka üst sıralara çıkacaktır, zorlayacaktır diye düşünüyordum. Oyun formatı, tutturdukları oyun anlamında ama e, onun karşılığını veremediler ne yazık ki. Düşüşe geçtiler ve düşüşleri de devam ediyor. E, Abdullah söylediğin gibi hani o çanlar çalıyor, çalmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Yani toparlayamazlarsa gerçekten e, çok büyük beklentideki takım inanılmaz sıkıntılarla girebilir son haftalara. E, Kemerspor ikinci devre üç haftada aldığı iki galibiyetle on yedi puana gelip kurtarma adına e, iyi maçlar kazandı. Hani bu maçta zaten uzatma dakikalarında attıkları gol çok önemliydi. Belki bu uzatma dakikalarında gelen galibiyet önümüzdeki haftalarda daha iyi sonuçlar almalarını sağlayacaktır Kemer takımının. E, Payasspor kendi sahasında Çankaya takımıyla berabere kalarak çok önemli iki puan kaybetti diyebilirim. Ki e, Çankaya Spor e, her ne kadar bilmiyorum maçın nasıl oynandığını ama e, iyi oynamış olsa da, beraberliği hak etmiş olsa da görüntü itibarıyla Payas takımının e, bu tip maçlarda mutlaka üç puan alması gerekiyor içeride. E, çünkü e, zor iki haftanın ardından kazanması gereken bir maçtı. Kazanabilseler on dokuz puanla Alemdağ'la aynı puana sahip olacaktı Payas takımı ama şu anda o şanslarını kaybetmiş oldular. E, Çankaya Futbol Kulübü ise hani rakiplerinden birinden deplasmandan aldığı bir puanın e, iyi olduğunu düşünüyorum. Hem rakibi kendisinden uzaklaşmadı, aynı puanda kaldı. Hem de e, düşme potasından kurtulabilme umutlarını sürdürdü diyebilirim Çankaya takımı için. Ama e, geçtiğimiz haftalarda yaptığım yorum, Çankaya takımı çok fazla transfer yaptı. E, onların da bir an önce takıma uyum sağlayıp katkı sağlaması gerekiyor. Yoksa e, Çankaya'da e, zor anlar yaşayacaktır ligin son haftalarında.
Peki Hüseyin, anekdotlarında neler var?
Yani ben e, ha, tabii ki Diyarbakır, Buca gibi iki büyük kulüp yarışıyor ama haftalar öncesinden Malatya Yeşilyurt'u zaten bu çıkış yap- yapmasını bekliyordum. E, transfer döneminde gerçekten çok iyi geçirdiler. Zaten Adaların kadrosu gerçekten üçüncü lig için çok ekstra bir kadro bence. Yeşilyurt Belediyespor ilk yarıda iyi bir kadrosu vardı. Faydalanamadıkları oyuncuları gönderdiler. Faydalanacakları oyuncuları aldılar. Gerçekten yani mali imkanlar anlamında, tesisleşme anlamında çok güçlü bir kulüp baktığımızda. E, Diyarbakır ve Buca camialarına göre baskı unsuru daha az olan bir kulüp. Yeşilyurt Belediyespor'un ben e, Diyarbakır'la Buca'yı takibinin devam edeceğini, sonuna kadar devam edeceğini düşünüyorum. Belki e, öne geçme fırsatı olacaktır. Bir seri yakaladılar, hava yakaladılar, ortam güzel. E, belli ki e, üst üste yedi galibiyet gel- geldi. Tebrik ediyorum. Hopaspor'da Cem Hoca'ya değinmek istiyorum. Cem Canbaz e, son iki maçta altı puanı hanesine yazdırdı. İlk başta zor bir süreç yaşadı Hopaspor'da açıkçası geldikten sonra. Ligin en fazla gol yiyen takımlarından birisi. Buna rağmen e, iyi toparladı bence Hopaspor'u. Ve e, baktığımızda Hopaspor ikinci yarıdaki üç maçta bir gol yedi. Yani bu önemli bir istatistik Hopaspor'un ortalaması, çünkü ilk yarı ortalaması savunma problemleri bayağı bir gidermiş hoca.
Savunma problemlerini çözdü.
Tebrik ediyorum Cem Hoca'yı buradan. Onun dışında baktığımızda Edirnespor çok dengeli bir takım olmuş, onu söyleyeceğim. Çok ilgimi çekti. altı galibiyet, on sekiz maç altı galibiyet, altı beraberlik, altı mağlubiyet. Attığı gol yirmi üç, yediği gol yirmi üç. <laughs> Çok dengeli bir e, takım olmuş. Kardeş payı yapmışlar. E, Edirnespor, onu söyleyebilirim. Kemerspor Nevşehir galibiyetini çok kıymetli buluyorum. Tebrik ediyorum Kemerspor'u. Yani onlar da bence önemli bir galibiyet aldı. Nevşehir'le ilgili diyeceğim, yani bilmiyorum. Bence bir adak mı keserler, kurban mı keserler, ne yaparlar? Ee, bir yolunu yordamını bulsunlar diye düşünüyorum ben. Nevşehir Belediyespor'un. Çünkü e, üç senedir harcanan paralar, yani Abdullah, ben sanmıyorum ki Nevşehir'in böyle iki milyon, üç milyona kadro kurmuş olacağını yani. Yani bu ligin gerçekten e, en pahalı kadrolarından kuran takımların üçüncü senesinde Nevşehir en pahalı kadroları kuran takımların ilk beşindedir, altısındadır bu takım. Yazık yani, bu başarısızlık nereye kadar böyle gidecek? Ve hiç mi sistem kurulmaz abi? Her sene on tane transfer, yirmi tane transfer yap, on beşini gönder, yirmi daha yap. Öyle olmaz abi. Bir iskelet kurması lazım Nevşehir Belediyesi.
Çok sevdiğim bir başkan var. Ee, Esat Başkan. Yine Abdullah Bey'le e, aramız iyi bizim.
Hı hı.
Hani e, yine bizi geldiğimiz zaman orada ağırlıyorlar.
Biliyorum.
E, seviyorum Nevşehir, Nevşehir tarafında ama e, oraya bir futbol aklının gelmesi gerekiyor.
Sağ olsunlar.
Kesinlikle ağzından aldım, ben de onu diyecektim. Futbol aklının gelmesi gerekiyor abi. Günlük transferlerin, günlük transfer yapıcı kişilerin bir referanslarla, referanslarla o kulübe girmemesi gerekiyor. Oraya gerçek bir futbol aklını, futbolu bilen birisinin gelmesi gerekiyor ve bir sistem, bir proje kapsamında. Başarı olmazsa, başarılı olmak için yirmi oyuncu gönderelim, yirmi oyuncu alalım. Böyle bir dünya yok. Bunun bir farkına varalım. Bak Manisa F K bugün nasıl elini kolunu sallayarak çıkıyor ikincilik beyaz gruptan. Nasıl? Geçtiğimiz, geçtiğimiz sezon kadronun üstüne koydular hatırlarsan. Nevşehir Belediyespor'un da bunu yapması gerekiyor. Yazık yani olan e, paraya para çarçur oluyor bence. Nevşehir Belediyespor'un artık gerçek bir yapılanma içine girmesi gerektiği kanaatinde düşünüyorum ben. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Onun dışına baktığımızda yani çok daha konuşacağım şey yok. Arnavutköy'ün Manisa'ya berabere kalmasına çok anlam veremedim ben. Arnavutköy değişik puan kayıp. Arnavutköy için çok değişik bir puan kaybı. Manisaspor'u da tebrik ediyorum. Onlar için de ben ligin e, açıkçası zor olduğunu düşünüyorum ama orada sportif direktör Hüseyin Tok ve teknik direktör Bülent Ataman Manisaspor için çabalayan, camianın yaşaması için o bayrağı taşıyan isimlerden e, yani çok bir e, açıkçası ortamlarının sağlıklı olduğunu düşünmüyorum çalıştıkları ortamın ama e, verilen bir emek var ortada. Amaç zamanında ek, ekmeğini yedikleri kulübün yaşamasını sağlamak. Takdir ediyorum orada Bülent Hoca'yı, e, Hüseyin Tok'u, futbolcuları. Umarım e, Manisaspor kapanmaz. Manisaspor bitmez. Öyle diyeyim. Başka da diyeceğim bir şey yok Abdullah.
Peki son olarak ben e, yorumlara geçeceğim ama Nevşehir Belediyespor'la alakalı biraz daha konuşmak istiyorum. Şimdi acil bir şekilde e, bunun çözülmesi gerekiyor. E, yani tekrardan kontrol ediyorum yanlışlık yapmak adına. dokuz puan var. Puan farkı playoff'la. Ve Nevşehir Belediyespor'un kadrosu e, playoff oynayabilecek bir kadro. dokuz puan var. Seri galibiyetler alabilecek seri galibiyetler alabilecek bir kadro.
Kümeyli'de Kümeyli'de de dört puan var.
Kümeye göre dört puan var.
Kümeyli'de de dört puan var Abdullah.
Hayır. Çözümünü bulurlarsa elindeki kadro çok iyi bir kadro.
Hı hı.
Senin bir an önce bunun çözümünü bulup e, buradan uzaklaşman lazım. Çünkü çözümü bulamazsan aşağı gidiyorsun.
Abdullah, Abdullah bunun nedeni ne biliyor musun? Abdullah, bir senede dört hoca değiştirmek çözüm değil kardeşim işte bak sıkıntı burada. Anlatabildim mi? Bir senede dört hoca değiş.
Ben hoca ben sorunun hoca olduğunu söylemedim zaten yani. İşte oradaki başka bir şey.
Heh, yok yok hayır hayır şunu, şunu demek istiyorum. Hata bu işte, anlatabildim mi yani? Hani hata elindeki kadroyla alakalı olduğunu düşünmüyorum ben.
Ya tabii
Nevşehir Belediyespor üçüncü lige çıktığından beri kaç tane hocayla çalıştı?
Hüseyin,
Kaç tane futbolcu
Bir de para problemi de yok.
tabii Hüseyin, Hüseyin,
çalıştı? Bunu araştırmamız lazım.
Paralarını da çatır çatır ödüyor.
Aynen öyle.
Hüseyin'e katılıyorum aslında. E, o kadar hoca değişikliği veya her sene kadro değişikliği, inanılmaz oyuncu sirkülasyonu bunlar ki ben şöyle söyleyebilirim.
Gerek yok yani.
Nevşehirspor e, profesyonel lige yıllar sonra tekrar çok zor şartlarda çıktı ki biz aynı gruptaydık. Aksaray Belediyespor'da çalışırken ben E, ikimiz de altmış iki puanla bitirmiştik. E, ikili avarajla Nevşehir takımı çıktıydı ve Bal Ligi'nde de bölgesel amatör ligde de inanılmaz üç sene dört sene inanılmaz paralar harcadılar. Aynı hatalar yapılıyordu. Her sene sirkülasyon, oyuncular gitsin, oyuncular gelsin falan gibi. E, kesinlikle Hüseyin'e katılıyorum. O anlamda Nevşehirspor ciddi anlamda futbol şehri. E, ve ciddi anlamda her oyuncunun gidebileceği, gitmek istediği bir şehir. Aynı elli iki Ordu Spor için söylediğim Nevşehir için söyleyebilirim. Yani öyle bir şehir. E, ama e, inanılmaz bir planlama yapmaları gerekiyor. Yani Bursa Yıldırım'dan bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Geçen seneden ilk on birlerinde yedi oyuncu vardı. Yani Nevşehir'in de hani bir seneyi belki boş geçecek, playoff'u oynayacağım, oynamayacağım bilmem ne diyecek ama iyi oyuncularını tutarak bir sene sonra o oyuncuların üstüne katarak mutlaka e, doğru hoca tercihiyle, takımı iyi bilen bir hoca tercihiyle başlayıp lige e, o anlamda başarılı olabilir diyorum.
Heh.
Ama Hüseyin'in bahsettiği gibi dört hoca gitsin, on hoca, on oyuncu gitsin, on oyuncu gelsin, bir hoca gitsin, öbürü gelsin. Yani bunlarla e, anca e, bütün paraları dipsiz bir kuyuya e, atılır gibi
Bak, vakit kaybeder. Aynen öyle.
Ya bu para harcanıyor.
gözüküyor. Yani yazık oluyor.
Çünkü dedim ya tekrardan <clears throat> çok sevdiğimiz değerli insanlar, hani orada kulüp yönetiminde olan kişiler. Yani bu yüzden bir an önce bunun çözümünü bulurlarsa çok seviniriz diyelim. E, yorumlara geçelim. Murat Arık Bey, e, Malatya Yeşilyurt Belediyespor olur da ikinci lige çıkarsa Malatya'nın rezil stadı daha da kötü olur bence. Ülkede şu zeminler yapılmadan futbolun yasaklanması lazım. Futbolcu sağlığı her şeyden önemli. E, muhtemelen orada bir tesisleşme olacak. Yeşilyurt'la alakalı bir tesisleşme ben duymuştum. Yanlış hatırlamıyorsam. E, sezon başında.
Yeşilyurt, Yeşilyurt zaten yani stat anlamında na-, nasıl, nasıl bir stat yapıyorlar bilmiyorum da hani şu anda
Yeşilyurt tarafında. üç bin kişilik bir butik stat düşünüyorlarmış.
Yani Yeşilyurt onu yapabilecek kapasitede bir takım.
güzel olur yani.
Yani
Ee,
Tabii.
tesisi anlamında, stad anlamında yapabilirler.
devam etmiş. Diyarbekirspor benim favorim bu grupta ama playoff şampiyonunda bu gruptan çıkacağını düşünüyorum demiş. Fatsa Belediyespor'u bu kısıtlı ekonomiyle ligdeki durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben olur.
Bence Fatsa Belediyespor, Hüseyin sen söyleyebilirsin.
Buyurun hocam. Buyurun hocam, buyurun. Yok lütfen.
Daha sonra ben katılabilirim.
Lütfen.
Yani, yani Fatsa Belediyespor e, şu anki durumu hani iyi, aşağıya da yakın, yukarıya da yakın ama ben gene bu seviyelerde kalacağını düşünüyorum ki ligin başlarında da e, playoff oynamaya yakın gibi gözüken bir takımdı.
Yok, buyurun hocam, buyurun.
Yani tabii ki o bütçeyle yaptıkları iş e, doğru orantılı gitmiyor. Niye diyeceksin? Daha başarılı. Yani harcama grafiğine bakarsanız şu anda bulunduğu yer daha başarılı <coughs> gösteriyor Fatsa Belediye'yi. İnşallah da tutunurlar ligde.
Evet. İyi.
Ben, ben, ben de başarılı olduklarını düşünüyorum. Yani olduk, oldukları yer şu anda e, Fatsa Belediyespor için ligde kalmaları için ideal. Ee, ve belki yüzde doksan belki de e, üç beş hafta son içinde rahatlayacaklar. Hani herhangi bir hedefleri olmayacak ligle ilgili ve yeni sezonun planlamasını doğru yaparlarsa gelecek sezon playoff hattının içinde yer bulabilecek takımlardan birisi olabilir diye düşünüyorum Fatsa Belediyespor'u.
Mustafa Okumuş, bu da sürekli izleyicilerimizden birisidir. Nevşehirli kendisi. Nevşehirspor harcanan paralara rağmen playoff dahi hayal oldu.
Hı hı.
Transferde gelen ve gidenlerin sayısını unuttuk, yazık demiş.
Aynı şeyleri söylemiş bizim söylediğimiz.
Aynı şeyleri söyledik yani.
Ee, iyi yayınlar hocam. Yorumlarınız çok kıymetli. Bu liglere değer vermeniz size değer vermemizde ne kadar haklı olduğumuzu gösteriyor. Teşekkürler. Samsunspor e, ismini unuttum ben. E, gerçekten bize bahşederse sevinirim. E, Bucaspor şampiyon olur. Diyarbakırspor her sene aynı bu sene bu sene sonunda da yine başarılı olamaz demiş. F R T sıfır altı, Fırat sıfır altı muhtemelen nickli izleyicilerimiz. Evet, e, yorumlarımız bu kadar. E, yani e, üçüncü ligi değerlendirmeye devam ediyoruz. Gelecek haftadan sonra daha çok yoğunlaşacağız. Üç güne bir bir maç var orada. E, artık e, nasıl bir e, şey yapacağımıza dair bizim de fikrimiz yok. İkincilik, birincilik, üçüncülük, amatörün başlamasını bekliyoruz. E, bekliyoruz yani arkadaşlar. E, bakalım. Görüşmek üzere. İyi günler.